Merhaba, ben Sencer Özbay. Kısa bir sürenin ardından tekrar bas gitar dersinde beraberiz. Bundan önce üç tane ders gerçekleştirmiştik. Birinci dersimizde on iki bar blues formunun nasıl bir yapıya sahip olduğunu ve kök derece kullanarak on iki bar blues formunu nasıl çalabileceğimizi aslında konuşmuştuk ve üzerine bir parça denemesi yapmıştık. İkinci dersimizde on iki bar blues formunun içerisinde ele aldığımız birinci, dördüncü ve beşinci dereceleri bahsetmiştik. Onları birazcık açmıştık ve shuffle feeling'in, swing feeling'in ne olduğundan bahsederek bir shuffle parça içerisine bir dört beş derecelerini yerleştirmiştik. Üçüncü dersimizde ise bu on iki bar blues formu içerisindeki bu üç dereceyi birbirine nasıl bağlayabileceğimizi, nasıl e, köprüleyebileceğimizi, e, dört adımda, sekiz adımda veya daha fazla adımlarda veya daha az adımlarda nasıl e, diğer derecelere hareket edebileceğimizi görmüştük. E, bu dersimizde ise birazcık yedili akordan bahsetmek istiyorum ve e, blues çalarken e, yedili derecesini nasıl kullanabileceğimizi e, birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Buna bağlı olarak bir e, funk blues e, altyapısı üzerine bir yedileri kullanarak bir bass line çalacağız. Bir de daha önceden getirdiğimiz walking bass e, aslında yürüyüşüyle beraber e, bir dört beş derecelerini Train Blues üzerine nasıl aslında e, kullanabileceğimizden alakalı küçük bir deneme yapacağız. Peki bu ders e, birazcık e, blues yürüyüşlerinden, altıncı dereceden ve bemol yedi yani dominant yedili derecesinden birazcık bahsetmek istiyorum. E, biz blues gamlarını çalarken, daha doğrusu blues formlarını çalarken e, özellikle e, bütün dereceler üzerinde hep dominant yedili yani bemol yedinin olduğu bir akor kullanıyoruz. Normalde diatonik armoni içerisinde dominant yedili akoru sadece beşinci derece içerisinde olur. Ama e, biz blues içerisinde kullandığımız birinci derece akorunda, dördüncü derece akorunda ve beşinci derece akorunun tamamında hepsini hep dominant yedili olarak ele alıyoruz. E, bu anlamda çalarken e, biz aslında gördüğünüz gibi hepsini dominant yedi olarak çalmış olduk. E, peki nedir bu? Hani açmamız gerekirse biz normalde temel akorları çalarken birinci, üçüncü ve beşinci derecelerini kullanıyoruz. Yani bir, do ise eğer do, re, mi, fa, sol. Do, mi, sol. Yediliden olacak? Bir de yedinci derece gelecek. Do, mi, sol demiştik. Sol, la ve si. Do, mi, sol, si. Çalalım beraber.
Ama dominant yedili dediğimiz şey bemol yediden oluştuğu için buradaki si'nin yarım ses kalına inmesi gerekiyor. Yani işte bu olacak gibi. Ee, bir de altıncı dereceyi biz yürüyüşler içerisinde çok fazla kullanıyoruz. bir, üç, beş, altı. Peki. Şimdi e, bütün dereceleri altıncı ve yedinci derece yani bemol yediyi kullanarak kök ses bütün dereceleri uygulayarak bir çalalım. Do'da ne olacak? Do'nun altılısı Do, re, mi, fa, sol, la ve si bemol olacak. Fa'da fa, sol, la, si, do, re, mi bemol, sol, la, si, do, re, mi ve fa. Yani peki. Bunu isterseniz bir de davulla çalalım.
Üçüncü dersimizde e, dereceleri birbirine nasıl aslında köprülediğimizi ve nasıl hareket ettiğimizi konuşmuştuk. E, şimdi bir de Train Blues denilen bir e, altyapı davul üstüne e, bir bas çalmak istiyorum. Yine do derecesini kullanarak e, yine birinci, dördüncü ve beşinci dereceler üzerinde e, hareket edeceğiz. E, derecelerimizin ne olduğunu bir hatırlayalım. Do, birinci derecemiz, dördüncü derecemiz fa ve beşinci derecemiz ise sol. Ve tekrar do. Peki, e, biz ne yapacağız peki? Bu e, ilerleyiş içerisinde ya da çalacağımız bas içerisinde e, öncelik olarak kök dereceyi birinci e, ses olarak kullandıktan sonra üçüncü dereceyi ve beşinci dereceyi kullanacağım. Ancak üçüncü ve beşinci derece arasını kromatik olarak kullanarak hareket edeceğim. Aynı şekilde altıncı dereceden kök ses olan sekizinci yani oktavına e, hareket ederken de yine aynı şekilde hareket edeceğim. Gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bir sonraki ölçü başlamış oluyor. Yani her ölçümün dört vuruş olduğunu düşünürsem eğer, o zaman ben iki ölçü boyunca hareket etmiş ve tekrar oktavına geldiğimde üçüncü ölçüye yeni başlayacak olan iki ölçüye aslında düşmüş oluyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir. Ne yapacağım? Yeni ölçüye geldim ve bu yeni ölçüde de düşmem gereken yer artık dördüncü derece.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. E, direkt olarak do'nun kendisine düşmüyorum. Çünkü ölçü başında e, düşmek istiyorum bütün kök derecelere. Buna özellikle dikkat etmem gerekiyor. Eğer e, iki ölçülük hareketler yapıyorsam ve gidişatlar yapıyorsam e, ikinci ölçünün son vuruşuna değil, yeni başlayacak ölçünün ilk vuruşuna birinci derecemi, dördüncü derecemi ya da beşinci derecemin kök seslerini getirmeye dikkat ediyorum. Bir daha yapalım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir gelmiş olacak. Bir deneyelim isterseniz bir daha. Evet. Ya da fa'dan gidelim. Şimdi do'dan sol'e düşeceğiz. Fa'da yaptığım hareketin aynısını oraya adapte edebilirim. Yeni ölçüye sol'le girmiş oldum. Adımlarınızı atarken her zaman walking bass olarak yürüyüşünüzü yaparken unutmayın, kaç ölçünüz varsa ve e, hangi dereceden başlayıp hangi dereceye hareket ediyorsanız kurgunuzu o şekilde gerçekleştirin ve o derecenin olduğu yere direkt adım atmaya çalışın. Öncesinde gidip beklemeyin. Sonrasında da geç kalmayın. E, şimdi bir de Train Blues e, ritmi üstüne e, bu bahsettiğimiz yürüyüşleri çalmaya çalışalım.
Bu hafta dominant yedili akorunun ne olduğunu, yedinci derece, altıncı derece üzerine birazcık çalımlar gerçekleştirdik ve Train Blues ve Shuffle, e, Funky Blues üzerine e, denemeler yaptık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.